Ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Merhabalar. Yani yine bana geldi o periler. Gecenin bu vakti. Yani yüz bandım da yok. O yüzden koli bandı yapıştırıyorum yüzüme. Çok mu abartmışım biraz? Çok abartmışım. Saçıma yapıştı. Bunu biraz kısaltmam gerek. Hemen hallediyorum ve geliyorum. Yüzümde hiçbir şey yok bu arada. Sadece gözlerimi yapmayı deneyeceğim. Sonra da cilt makyajımı. Şöyle önce bir concealer geçeyim gözümün kapağına. Bazı falan sürdüm, nemlendiriciyi falan sürdüm bu arada. Yapmaya çalıştığım şeyi zaten hemen anlamışsınızdır. O hem sivri duran hem de böyle ne bileyim ya, yaptığımın aksine farklı bir şey yapmayı deneyeceğim işte. Hemen şöyle. Şimdi artı olarak da elimde çok eskiden N Y X'in şöyle bir far paleti vardı. Avatar serisinden bakın böyle. Bunun işte ruju falan da vardı. Ben de bunları denemek istiyorum. Yani bakın şöyle size göstereyim. İçinin güzelliğini. Renklere baksanıza. Denemem lazım yani. Bugüne nasipmiş. Tamamen sallamasyon gidiyorum bu arada. Şöyle en açık rengiyle bir göz kapağımı ne derler? Nötrleyeyim. Gelecek olan far en azından otursun yani. Yorulmuştur. O kadar yoldan geliyor. Kötü şaka. Ama güldürdü. Ya bir aptal dedin içinden. Ah salak ah falan dedin. Neyse. Ya yeşil kullanasım var ama aynı zamanda moru da kullanasım var ama galiba yeşili kullanacağım arkadaşlar. Ne alaka? Hiçbir fikrim yok. Şu an gelişti her şey. Ay, yeşili aldım. Ben ya ilk kez mi yeşil far sürüyorum acaba hayatımda bilemedim. Bu da böyle bir makyaj değildi gördüğümde. Kız rengini versene. Oo, vermişsin. Ben görmemişim. Özür dilerim dostum. Ben ne yapıyorum inanın bir fikrim yok ama şimdi daha koyu bir yeşille, tamam mı? Bakın. Çok alakasız. Şöyle. İşte şimdi herkes anladı ne yapmaya çalıştığımı. Böyle bir şeydi. Hayal, ya, hayal ettiğim tam bu değil ama böyle bir şeydi en azından. <laughs> Sakın saçma sapan yorum yapmayın. Belki de paylaşmam bu arada. Yani bu da bir ihtimal. Şurayı concealer yapıyorlar. Ne çıkacak çok merak ediyorum gerçekten. Var olduğu gibi sim olan bir yeşil tonu var. Onu aldım. Ben gerçekten kafayı yemişim.
Hemen Estee Lauder'ın bu Double Wear gözaltı kapatıcısıyla kendime hem fondöten yapıyorum hem kapatıcı. Hemen hemen. Hemen eyelinerımı sürüyorum. Yine N Y X'in. Yani gerçekten hayatımın en iyi eyelinerını çekmiş olabilirim şu an. Şaka mıyım ben? Eyelinerım simsiyah durmuyor çünkü kahverengi bir eyeliner çektim. Yani bilmiyorum neden böyle yaptım ama böyle yapmak istedim ve böyle yaptım. Ve şu an eyelinerımla aşk yaşıyorum. Şimdi hemen Lash Clash'ın bu kahverengi maskarasını uygulayacağım. Bu arada gözümün altı çok boş kaldı. Şimdi oraya da bir dokunuş yapacağım. Bekleyin. Şimdi yine N Y X'in başka bir far paletinden galiba şunu kullanacağım. Gözümün altına. Vazgeçtim. Şu yeşili kullanmaya karar verdim. Daha böyle yeşil yeşil olsun. Dayanamadım ve sarı geçtim. Yani neyse, Maybelline'den klasik biliyorsunuz ki Lifter Liner ve On It rengi arkadaşlar. MAC'in hemen Plumping rujlarından. Clear rengi. Yani olmayan bir renk. Ama şu parlaklık muazzam. Ve son olarak sabitliyorum. Hazırım. Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda yazın. Şöyle.